Lazım. Yani bunlarla nasıl Allah'ın varlığı arasında ilişki kurduğumla ilgili. Bir tanesi ahlaktı. Diğer bir tanesi işte akıl yürütme faaliyetimiz.
Mesela ahlak üzerine biraz durabilir miyiz Hocam?
Tabii.
Yani dediğiniz noktada ben hani ahlakın dinle ilintisi var mıdır yok mudur ya da sizin dediğiniz gibi kültürel. Sizin hani kitapta bahsettiğiniz Allah'ın Varlığının 12 Delili kitabında bahsettiğiniz evet ahlak delili.
O ahlak delili.
Buradan nasıl bir hani Allah'ın varlığına gidişat?
Şöyle yapıyorum. Şimdi başlangıçta şunu göstermeye çalışıyorum. Ahlakın doğuştan bir özellik olduğunu, bütün insanlarda olduğunu. Bunu da gösterirken işte modern psikolojideki son 20-30 yıldaki belli yapılan deneylerden ve bazı kavramların kullanmamızla ilgili olguların incelenmesine başvuruyorum. Modern psikolojideki veriler şu şekilde. Mesela daha konuşma çağına gelmemiş çocuklara diyelim kuklalar gösteriyorlar. Kuklaların bir kısmı yardımcı kuklalar, bir kısmı engelleyici kuklalar. Diyelim yeşil kuklalar yardımcı kuklalar, kırmızı kuklalar engelleyici kuklalar, sarı kuklalar da orada diyelim kenarda oturan nötr kuklalar. Bazı görüntüler gösteriyorlar. Diyelim ki yeşil kukla birine yardımcı oluyor bir oyunda. Kırmızı kukla sürekli engellemeye çalışıyor. Yani o anlaşılsın diye küçük çocuklar onu seyrediyor. Daha sonra mesela çocuklara bu kuklaları getirdiklerinde işte o iyi olan kuklaları büyük bir kısmı seçmeye yönelik eylemde bulunuyor veya öbür kuklalardan anlamlı şekilde kaçıyor. Mesela kötü kuklayla nötr kuklayı getirirseniz çocuk nötr kuklayı seçme eğilimi gösteriyor. O sarı kuklayı kırmızıya tercih ediyor. Yeşil kuklayla nötr kuklayı getirirseniz yine yeşili seçiyor.
Bu da
Yeşille kırmızıyı getirirseniz yine yeşili seçiyor. Anlamlı şekilde mesela bunlar arasında tercih yaptığını görüyoruz. Sonra tabii kimi insan ya renklerden dolayı belki çocuklar böyle düşünüyor olabilir diye düşünüp renkleri falan değiştirdiklerinde de renklerle bu işin alakası olmadığı da ortaya çıkıyor.
ne ile alakası çıkıyor?
Şimdi bu ortaya çıkan şey şu. Şimdi ahlak üzerine düşünenler şunu anlayacaklardır. Ahlaki yargılar aslında çok komplike yargılardır. Bizim iyi, kötü, doğru, yanlış gibi kavramları kullandığımız yargılar. Yani basit gibi gözükür fakat işin içine girdiğinde onun ne kadar komplike olduğunu anlarsınız. Yani bunun içinde biraz ahlak felsefesiyle ilgilenmek ciddi bir katkıda bulunacaktır. Yani ne kadar komplike olduğunu anlamada. Küçük yaştan bir çocuğun bu şekildeki anlamlı ayrımlar yapabilmesi, çünkü daha konuşmayı bile bilmiyor. Ona yani bir öğrenme süreciyle öğrenmesi mümkün değil.
Doğuş. Hmm.
Eğer ki kendisini o zaman sonradan bu çocuğun öğretilmiş bir şey değilse ve çocuk bunu anlamlı tercihler yapabiliyorsa bunun tek açıklaması var. Nedir? Doğuştan getirdiği bir yetenekle onları seçebilecek bir zihin yapısına sahip olduğu. Burada da işte buradan varıyor. Tabii bunun gibi size bahsettiğim tek bir deney.
Fıtrat.
Yani buna benzer daha birçok deneyler yapıyorlar. Daha bir günlük çocuklara mesela başka bebeklerin ağlamasını dinletiyorlar. Veya aynı seste, aynı ses şiddetinde fakat beyaz ses denilen, içi boş, ağlama olmayan ses veya kendi ağlaması dinletiliyor. Şimdi başka çocuğun ağlamasına verdiği tepkiyle diğerlerine verdiği tepki, dikkat edin, bir günlük çocukta bile farklı.
Aa, çok ilginç.
Burada ne görüyoruz? Zihinde empati yapmayla ilgili özellik daha ilk günlerden itibaren var. Ve empati ahlakın çok temelidir.
Allah Allah.
Yani Adam Smith gibi birçok filozof ahlakın en temel unsurunun mesela empati olduğunu ifade etmişlerdir. Ha şimdi burada neyi görüyoruz biz?
Yani merhamet duygusu. Değil mi?
Merhamet de tabii
Merhamet ve yani ya da empati.
bunun bir parçası ama en temeli de şu, yani iyi kötü, doğru yanlış tipi kavramları, adaletli adaletsiz gibi kavramları kullanmak ahlaki yargılara sebebiyet veriyor. Ve biz iyi kötü, doğru yanlış, adaletli adaletsiz kavramlar üzerine bir düşünürsek aslında bu kavramlar çok komplike kavramlar gerçek anlamda.
Hmm. Evet.
Ve bence yani en önemli, bence bu, ben bu deneylerden daha çok önemsediğim delil şu doğuştan geldiğinle ilgili. Şimdi bu kavramlar çok komplike kavramlar, iyi kötü, doğru yanlış. Dikkat edin çünkü biz evrende iyi diye bir şey görmüyoruz aslında. Mesela birinin diğerine merhametini görüyoruz. Veya bir fakire bir şey verilmesini görüyoruz. Ama orada verdiğimiz resim bir insanın işte bir fakire vermesi, bir çocuğun bir kedinin başını okşaması veyahut da bir çocuğun diğerinin kuyruğunu çekmesi, öbürünün diyelim bir fakirin elindeki şeyi alıp ufacık bir ekmeği bile alıp kaçması.
Hı.
Şimdi bizim gördüğümüz o resimlerde bir ekmeği alıp kaçma var veyahut da ona yardım etme var.
Hı hı.
Ama iyi diye bir kavram gözüken bir kavram değil. Kötü diye bir kavram da gözüken bir kavram değil. Veya yapılan eylemin doğru veya yanlış olduğuyla ilgili ifade de görünebilen kavramlar değil.
Hmm. Nasıl bunu ulaşıyoruz?
Bunlar aslında ona iyi, kötü ve doğru yanlış kavramlar üzerine biz iyi düşünürsek bunlar bizim gözle görebildiğimiz kavramlar değil. Fakat herhangi bir ahlaki teoriyi ifade etmeniz için kullanılması gerekli kavramlar. Ve küçük yaştan itibaren herkes bu kavramları çok rahat kullanıyor. Buradan varılacak netice bence şudur. İyi, kötü, doğru, yanlış kavramlarının kullanılması baştan bizim fıtri olarak yaratılışımızdan gelen özellikler.
Hmm.
Hatta adaletli, adaletsiz yine böyle yapılan deneyler var çocuklara. Yani adalet duygusunun da doğuştan geldiğini gösteren var. Tabii bu deneyleri çok, yani sırf bu, yani o ahlakla ilgili şeyi bir program boyunca konuşmak istemeyiz herhalde. Ondan hızlı geçiyorum. Merak edenler onu, benim sırf ahlakla ilgili kitabım da var. Orada duruyoruz. Ahlak, Felsefe, Allah.
Tabii ki.
Ondan daha detaylı şekilde onu öğrenebilirler. Şimdi ben argümanda şöyle bir şey diyorum. Bu doğuştan olan bir şey ahlaki yapımız.
Hı hı.
O zaman diyorum ki bu doğuştan olan şeyin açıklaması ne? Bizde doğuştan olmasının açıklaması.
Hı
Buna üç şekilde cevap verilebilir. Birinci cevap şu olabilir. Doğuştan böyle bir şey yok cevabı verilebilir.
hı.
İnsan zihni tabula rasadır, boş levhadır. İkinci cevap şu olabilir.
Bunlar tesadüfi süreçlerle insanda oluştu olabilir. Üçüncüsü de Allah tarafından insana doğuştan böyle fıtri bir özellik kondu olabilir. Benim de kitapta göstermeye çalıştığım şey Allah tarafından koyduğu izahının diğerlerinden daha iyi bir izah oldu. Demin bahsettiğim deneyler ve deminki yaptığımız akıl yürütmeler, bu kadar zor kavramların bir çocuğun kullanılması, hiç ciddi bir öğrenme süreci olmadan iyi, kötü, doğru, yanlış kavramlarını kullanması ve öyle tercihler yapabilmesi doğuştan geldiğini gösteriyorsa, demek ki bunlar doğuştan değildir izahını, yani tabula rasacı izahları bir kere bir kenara eliyoruz. Karşımıza o zaman tek alternatif kalıyor. Bunların tesadüfi süreçlerle insanda oluştuğu, rastgele süreçlerle oluştuğu. Onun için de tabii kitapta diğer argümanları sıralıyorum. Onlara verdiğim argümanlardan, cevaplardan bir tanesi şu: ahlaki farkındalıkla ilgili bir şey var insanda.
Hı hı.
Bence bir tanesi o. Allah tarafından bunun konduğunu ve insanların imtihan olan bir varlık olsa insan, olması gereken bu şekilde ahlaki kavramları kullanabilmesi, ahlaki yapısı olması. O yüzden ahlakın, böyle ahlakın doğuştan olmasının insan için beklenir olduğu şeklinde bir bağlama yapıyorum. Biraz zor olduğunu anlıyorum bu cümlenin de ne demek istediğimi şöyle anlatayım.
Hı hı.
Bizim ahlaki eylemlerimize benzer çözümler birçok canlıda var.
Hı hı. Hı hı.
Mesela arılar da kendi kolonisinden diğer arılara, karıncalar da diğerlerine yardım ediyor. Kendi kolonisi için kendini çok rahat feda ediyorlar. Ama herhangi bir böcek bilimciye sorarsanız orada arı iyi, kötü, doğru, yanlışı hesaplayıp bir ahlaki eylemde bulunduğunu söylemeyecektir. Tam tersi genetiğindeki bir yapının otomatik uygulayıcısı olacaktır arının.
Anladım.
Yani sizin ahlaki farkındalık demek, iyi, kötü, doğru, yanlış gibi kavramların farkındalığı ve özgür iradenizle eylemde bulunmanız demek.
Evet. Aynen.
Şimdi bizim doğada birçok canlıda insan gibi biz de fedakarlık yapıyoruz ya, işte muhtaçlara yardım ediyoruz diğerlerine. Birçok diğer canlıda ahlaki farkındalık olmadan bunların yapıldığını görüyoruz.
Hı
Doğada demek ki ahlaki farkındalık olmadan ahlaki eylemde bulunmanın çözümü varsa, insana gelince diğer canlılardan tamamen farklı bir şekilde ahlaki farkındalık olarak eylemlerde bulunmasını en iyi ne açıklar? Dinin buna çok güzel bir açıklaması var. Nedir? Çünkü insan imtihan olacak bu dünyada. İmtihan da ancak eğer siz bir ahlaki bir yapıya sahipseniz ve iyi, kötü, doğru, yanlış kavramlarının farkındaysanız sizin için imtihan mümkün olabilir.
hı.
O zaman dinin getirdiği açıklamanın içinde neden doğuştan böyle bir ahlaki yapımız olduğu bir açıklama kazanıyor. Ama diğerinde bir materyalist ateist için neden insanda farklı bir çözüm olduğunun bir açıklaması yok. Diğer bir tane size söyleyeyim başka bir delil. Ben şunu da tabii ki hemen kabul eden bir insanım. Ateistlerin birçoğu çok ahlaklı insanlardır. Hatta kim ateist, kimi dindardan da ahlaklı olabilir.
Evet.
Fakat Nietzsche ve Sartre gibi ünlü filozofların da söylediği gibi şunu da anlamamız lazım. Ahlakın rasyonel temeli, yani akılcı temeli nedir diye de ortada bir soru var. Ateistler istedikleri kadar ahlaklı olsunlar.
Hı hı.
Fakat ahlaki eylemlerinin, yani ahlaklı eylemlerinin mantıksal bir temeli yoktur. Niye? Çünkü mesela diyelim şurada kitapta verdiğim örnek bir cüzdan düşürüldü.
Evet.
O cüzdanı alıp diyelim ki hiçbir polis, hiç kimse sizi görmediğinde geri vermenizin mantıksal temelini. O cüzdandaki diyelim parayla siz 10 yıl boyunca rahat yaşayacaksınız çalışmadan etmeden.
Hı hı.
Baktığınızda aslında bunun hiçbir mantıksal zemini, temeli yok. Ama inanan bir insan için Allah her şeyi gören, bilen ve sizin Allah'a karşı bir sorumluluğunuz olduğu için o içinizden gelen ahlak duygusu onu verdirebilir. Ama Allah inancı aynı zamanda içinizden gelen o ahlaki eyleme mantıksal temelde sunuyor.
Diğeri için
Ateist de içinden gelen o doğuştan ahlaki yapısı, fıtratında olan ahlaki yapısıyla bir dindarla tamamen aynı eylemde bulunabilir. Ama mantıksal temeli yok. Allah inancı, çünkü bu içinizden gelen fıtri yapının Allah inancı varsa tesadüf değil, Allah tarafından verilmiş olduğunu düşünüyorsunuz. Ve din ayrıca sizin anlayabileceğiniz o ahlaki sistemini anlayabileceğiniz yapının ahlaki emirlerini de size dinle ulaşıyor.
çok ilginç. Evet.
Böyle baktığınızda Allah ve Allah'ın gönderdiği din kavramı doğuştan içinizden olan ahlaki duygunun mantıksal temel bulmasını sağlıyor. Yani adeta şöyle diyebiliriz. İnsanın içindeki
Hı hı.
ahlaki yapı, doğuştan gelen bir anahtar, Allah ve Allah'ın göndereceği din bir kilit veya tersi düşünebiliriz. O anahtar kilit gibi. İkisi birbirine uyuyor. Birinden ahlaki olmanın şartı doğuştan o ahlaki yapı. Allah'ın din göndermesi ve Allah'ın varlığıysa bunun mantıksal temelini oluşturuyor. O zaman ben de soruyu şu şekilde soruyorum. Diyorum ki doğuştan bizim ahlaki bir sistemi anlayacak veya ahlaki sistemimizin rasyonel temeli, daha şöyle diyeyim soruyu veya biraz karıştırmayayım. Biraz zor konu olduğunu biliyorum da.
Yok, gayet iyi gidiyor. Bayağı anlaşılmış.
Doğuştan
<laughs>
ne oluyor da bizim doğuştan yapımız ancak Allah varsa mantıksal temel buluyor şeklinde bir soru sormamız lazım.
Hı hı.
Ha, dinin getirdiği buna çok güzel bir açıklama var. Çünkü doğuştan o yapımız, fıtri yapımızı da yaratan Allah'tır.
Hı hı.
Bir ateist açısından yani doğuştan bir yapımızın zaten olmayan bir Allah'a bizi yönelttiğini düşünmek, ancak Allah varsa rasyonel temeli onun bulacağını düşünmenin oldukça mantıksız bir görüş. Ne yani doğanın işi gücü yok da ancak Allah varsa rasyonel temeli olacak yapılar mı oluşturuyor insanda? Ve ancak Allah varsa ahlakın rasyonel temeli olacağını söyleyen sadece dindarlar değil. Birçok ünlü ateist felsefeci de bunu söylüyor. Mesela Nietzsche, Sartre gibi ünlü ateist filozoflara gidelim. Onlar Allah'ın varlığına inanmayınca ahlakın hiçbir standartı, kriteri kalmayacağını, her şeyin meşru olacağını ifade etmişler.
Hocam şöyle yapalım.
Evet. Yani kısaca özetlersem yani bu ahlaki farkındalık ve ancak Allah varsa ahlakın rasyonel temeli olabileceği gibi şeylerden, bu doğuştan tabii ahlaki yapımızın mümkün olmasıyla bunlar oluyor.
Bu çok önemli bir konu bence. Hı hı. Evet.
Bunların hepsini bir arada okuduğumuzdan burada Allah'ın varlığı için bir delil çıkıyor. Tabii ben hızlı bir şekilde zor bir felsefi argüman özetlemeye çalıştım.
Yok, çok iyi.
Onu